Herkese merhaba. E, bugünkü konuğum Nalan Abbasoğlu. Kendisi yazar, yönetmen ve e, geçen yıl çekmiş olduğu Khora adlı filmiyle yurt dışından ödüller topluyor, gösterimler alıyorlar. Şimdi ben de hemen kendisine bir soru yöneltmek istiyorum. E, eleştirmenlerden, yurt dışından filminiz en iyi hazırlanmış proje olarak e, adlandırılıyor, dillendiriliyor. Ee, ve siz nasıl bir hazırlık aşamasında acaba e, bu film e, ortaya çıktı? İzleyicilerimizle paylaşabilir miyiz?
Ee, öncelikle ben teşekkür ediyorum. Ee, filmin yani şöyle bir üç aylık bir düşünce süreci e, geçti. Sadece kafamda kurguladım e, filmi önce. E, ve sahneler, e, her her filmin bir şeyi vardır. E, yani kendi yapısı vardır. Bu film benim hep sahnelerle birlikte hayal ettiğim bir film. E, üç ay düşündükten sonra beni rahatsız eden bir e, düşünce idi bu önce. Yani bir düşünceden yola çıkarak düşünüp sonra e, sahne sahne tasarladığım filmi oturup çok kısa sürede e, senaryoya döktüm. Çünkü zaten yeterince düşünmüştüm. E, bir ay kadar da bir ön hazırlık süreci oldu. İşte mekanın ayarlanması, e, kostümler, oyuncu, e, yani bir ay kadar da bir hazırlık sürecinden sonra filmi dört günde çektik. E, oyuncum çocuk olduğu için e, aslında iki günde de çekilebilirdi. E, biraz sıkmamak için dört güne yaydık ve e, yaklaşık bir üç ayda kurgu süreci sürdü. Yani yedi aylık bir süreç aslında.
Evet, e, çocuk oyuncu e, ile çalışmak nasıl bir deneyimdi sizin için?
Çok güzeldi. <laughs> Çünkü çocukların saf düşüncelerine bayılıyorum ben. E, Vera e, projeyi ilk hayal ettiğimde kendisiyle e, burada İstanbul'da yaşamıyor. Online görüşmüştük. Zaten pandemi süreciydi. Yani baştan beri proje, projeyi çok iyi anladı.
Çok fazla kapalı ve sembolik bir film olmasına rağmen e, baştan beri şey, e, kendi düşünceleriyle e, çok iyi anlayıp yorumlar yaptı ve filmde e, gayet sabırlıydı. E, tabii ki çocukla oynamanın şey, yani çocuk oyuncunun zorlukları var çünkü e, psikolojisini düşünüyorsunuz, fiziksel ortamını düşünüyorsunuz. Yani e, çocuklar çok daha hızlı, e, çok daha sorgulayıcı, işte e, sahne mesela çekiliyor, o koşarak bir evin etrafında birkaç tur atıp geri geliyordu falan, böyle bir enerjik e, zorlukları var ama e, ben çok mutluyum <laughs> sonuçta.
Evet. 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 Peki e, şimdi e, filmde temelde böyle insan psikolojisi e, ve belki tanımlayamadığımız onun böyle insan psikolojisinin çok derin e, kısmı üzerine aslında kurgulanan bir hikaye var. E, kısaca filmin hikayesinden ve kurgusundan söz edebilir miyiz acaba?
E, film aslında e, yani şöyle, her zaman biz aslında bir hikaye anlatıyoruz. Yani e, film aslında çok uzun bir zaman dilimini anlatıyor. Bir kadının hayatında belki ilk otuz yılını anlatıyor. E, ama bu bir odada ve e, yani sembolik bir oda bu tabii. Gerçek hayat değil. Yani bilinçaltı diyebiliriz. Bir sembolik bir odada. E, kişi tabii o bebek ve e, çocuk oyuncu da birer kişi aslında. Yani bunlar birer sembol. E, onların e, başına gelenler ve e, aralarındaki o e, sevgi ilişkisinin sevgi ilişkisi, yani bir sevme biçimi e, gösterdim. Yani bu en e, temelde Sartre'ın cehennem başkalarıdır diye bir sözü vardır.
Evet.
Yani çıkış noktam e, o bu diyebilirim. Biraz varoluşçu bir e, film. E, varoluşta ki yani en büyük problemlerimiz de sevgi üstünde ortaya çıkıyor ya, hani e, önce bir bu yanlış sevmelerden geçiyoruz.
Evet.
E, bunu yansıtmak istedim.
Evet. Peki e, şimdi filmin e, müzikleri ve mekan gerçekten çok etkileyiciydi. E, mekan nerede çektiniz? Biraz mekanla ilgili ve müzikle ilgili de bize bilgi verirseniz çok sevinirim.
Evet. E, mekan e, şey İstanbul'da bir e, hala hayatta kalabilmiş bir e, konakta çektik. E, çok güzeldi. Yani o benim fantastik ve o gerçek dışı odam e, tamamen o pencereleriyle gerçekten çok güzel yansıttı. Tabii biz odayı boyadık, eşyaları e, revize ettik yani e, kendi renklerime, kendi hayal dünyama göre. E, mekan gerçekten şey çok güzeldi. E, İstanbul'da Göztepe'de bir konak burası.
Evet, evet.
Müziklerde, e, müzik tabii e, filmin diyalogsuz bir film. E, filmimin sesi e, sevgili müzisyen İdil Çağatay'a ait. Bütün müzikleri yani film bittikten sonra filmi alıp o duygusunu hissederek e, filmin üstüne müzik yazdı.
Evet.
E, gerçekten müzik her yerde parlıyor zaten. Yani yurt dışından da çok fazla geri bildirim alıyorum.
Evet. Çok, evet, çok etkileyici.
E, yurt içinden de evet e, müzikleri çok güzel olmuş.
Evet.
Çünkü hani o duyguyu yansıtmak, yani o sesle bütünleşmesi çok önemliydi.
Hı hı.
E, zaten e, İdil e, hem profesyonel e, müzisyen, opera sanatçısı, e, hem rock müzik sanatçısı. Yani e, bu tam benim için e, süper bir şey oldu.
Evet, e, gerçekten o da e, çok e, filmin üzerine e, sesiyle, o muhteşem sesiyle diyeceğim, e, müthiş bir yorum yapmış.
Evet. Duygusuyla hani ne anlatmak istediğimin tamamen anlaşılması çok güzeldi gerçekten.
Evet. Evet.
Kendisine teşekkür ediyorum.
E, peki şimdi Khora filmi yurt dışından epey bir ödül aldı. E, epey bir sayıda da gösterildi diye biliyorum. Bize biraz bu ödüllerden, nerelerden aldınız ve gösterimler ve bunlarla ilgili bilgi verirseniz sevinirim.
Evet. Yani artık sinema dünyası biraz dijitale kaydı. Tabii ki hani beyaz perde her zaman için gönlümüzdeki e, tahtını koruyacak ama e, dijitalin de bazı avantajları var. O da şu, yani ben film biter bitmez e, Kanada'dan, Hindistan'dan, Budapeşte'den, e, Fransa'dan, Londra'dan, yani biter bitmez e, her yerle bağlantı kurup e, görüşebildim. E, filmi ben aslında biraz kapalı ve sembolik bir film. Hani anlaşılacak mı, e, ne hissettirecek? Yani galiba hani sanatçıların da e, en büyük şeyi budur. Acaba ne yansıtacak? E, tabii ki endişelerim vardı ama dünyanın çok değişik yerlerinden e, güzel geri bildirimler aldım. E, şimdi dijital festivallerde e, her birinin değişik bir e, yapısı oluyor. Kimisi mesela şey, e, sizi sizin hakkınızda e, yorum videoları hazırlatıyor, işte bir yerlerde yazı yazıyor, e, sizi bir film yapımcılarıyla network'e sokuyor. Kimileri sadece gösteriyor, kimileri e, sadece online gösteriyor. Kimisi mesela şey e, sadece experimental short film e, festivali bile vardı, beş filmden oluşan. Yani bir, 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 bir sürü e, best experimental filmin arasından beş tanesini de seçmişler. Ayrı bir e, festival yapmışlar. Oraya katıldık mesela. E, yani orada işte e, Rus, İsviçre, İngiliz, Amerika ve Türkiye'den biz vardık. E, benim için e, Türkiye'nin ismini bir sürü şeyin arasında görmek çok güzel. E, açıkçası hani e, hani o kadar seçilince sevineceğimi de düşünmüyordum ama e, güzel bir şeymiş. <laughs>
Çok gurur verici gerçekten. E, tekrar tebrik ediyorum sizi ve ekibinizi.
Evet.
E, şimdi e, peki film festival yolculuğuna devam ediyor mu? Önümüzdeki planlar nelerdir filmle ilgili acaba?
E, film evet şu an e, zaten geçen senenin sonlarına doğru festivale, yani Ekim'de biz Ekim-Kasım'da festivallere soktuk. Şu anda henüz Mart ayına girdik. E, yani henüz festival yolculuğunda, yani bir seneye yakın e, festival yolculuğu sürer. Şimdiye kadar yirmi sekiz kere seçildik. E, bunun on bir tanesi best, e, işte best short, best experimental e, ödülleriydi. Diğerleri işte finalist ve e, gösterime girme şeklindeydi. E, ben bu yıldızı parlak bir film oldu. E, festival gösterimleri tamamlandıktan sonra dijital platformlarda, hani özel gösterim yapan dijital platformlarda gösterilir tabii.
Hı hı.
Türkiye'deki yolculuğu nasıl olacak bilmiyorum. Şu an Türkiye'de pek bilinmiyor.
Evet.
Ee, bu arada şunu söylemeyi atlamak istemem. Filmde tabii ki yani büyük bir ekip çalıştı. on beş kişi e, yaklaşık. Her biri ışıkçımız, e, özellikle görüntü yönetmenimiz, e, yani görüntü yönetmenim de gerçekten şeydi, e, çok başarılıydı. Bunları da anmak isterim burada.
Evet.
E, yardımcı yönetmenimiz, hepsi e, oyuncumuz, oyuncu, oyuncularım, üç tane oyuncum vardı.
Hı hı.
E, hepsine gerçekten teşekkür ediyorum. Türkiye'deki serüvenimizi bilemiyorum nasıl olacak.
E, ama herhalde orada da bir takım planlarınız vardır, değil mi? Türkiye'deki gösterimleriyle ilgili.
Yani evet, önce e, buradaki festivallere e, bakacağız. Sonra işte herhalde serbest bağımsız gösterimlerde belki görülürüz.
Hı hı.
Bilemiyorum. Birazcık film e, Batı felsefesi, biraz varoluşçuluk, e, Batı resmi altında böyle şeyler döşeli filmin.
Evet.
Yani e, birazcık e, ikinci kısa filmimi <laughs> Doğu felsefesine göre yapacağım.
<chuckles> Siz ikinci film demişken ben yeni projelerinizi son olarak sormak istiyorum size. Neler yapıyorsunuz acaba şu sıralarda?
E, ben yani şöyle oldu, festival e, kapsamlarında bir proje geliştirme şeyine davet edildim, çalışmasına Londra'da. E, aslında ben bir kısa film daha tasarlıyordum. Hatta bu e, baharda çekmek üzere. Ama hani oraya bir uzun metraj proje yazmam gerekti. E, katılmış oldum yani. Öyle bir şimdi e, bir süredir de düşündüğüm bir uzun metraj projesini orada biraz geliştirdik. Artık bilmiyorum yol hani nereden açılır, oradan mı e, uzun metraja mı gireriz yoksa bir kısa daha mı çekerim? İki tane proje var şu anda aklımda.
Hı hı. Çok güzel. Ee, ben başarılarınızın devamını diliyorum ve davetimi kabul ettiğiniz, e, programıma katıldığınız için de gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, Nalan Abbasoğlu. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.